Çocuk, merhaba güzel kız, tanışalım mı? Kız, olur. Çocuk, okuyor musun? Kız, evet, Boğaziçi Mühendislik, sen? Çocuk, ben çalışıyorum. Kız, ne iş yapıyorsun? Şirketiniz mi var? Çocuk, hayır, kahvemiz var. Kız, ha ha hay, pis fakir, latte bile yoktur sizde ayol. Çocuk bir şey demez. Bir gün kız okul çıkışı Starbucks'a gider. Kız tüm kahvelerin fotosunu çekip Instagram'a attığı için hesabın farkında değildir. Arkadan o fakir dediği çocuk gülerek gelip hesap bizden der. Kız, hani sen kahveciydin der. Çocuk, burada lahana turşusu mu satıyoruz orospu çocuğu deyip kıza uçan tekme atar ve evlenirler.